Evet arkadaşlar, bugün bu eşi yiyeceğim. Yersem yüz bin like gelecekmiş. Yedim. Yedim gibi. Ağzımda bir şey yok.
Hadi ben kaçar.
Ağzındaki ne?
<laughs> Ne oldu lan?
Eşilik ciddi arkadaşlar. Hadi bay bay.
Hemen bay bay denilmez. İnsan başka bir şeyler daha söyler seyircilere.
Söyleyeceğim şey yok.
Mesela onu nereden aldın, ne zaman aldın, neden?
Eyüp abiyi tanıyor musunuz? Eyüp abiden aldım.
Eyüp abi kim?
Bakkalcı.
Kaç paraya aldın?
Bizim bu bakkalcı.
Kaç paraya aldın?
Bilmem.
Kim aldı sana bilmiyorsan?
Hira'yla birlikte gittik.
Hira kim?
Hira mı? O halamın kızı, halamın ismi de Ayşe.
Yani kuzenin.
Şu an annemle birlikte oturuyorlar.
He, peki o ekşi yüzü ne zamandan beri yiyorsun?
Video çekince direkt ağzıma soktum.
Hayır hayır, çocukken, küçük bebekken de ekşi yüz çiğniyor muydun?
Yani ilk çocuk olduğumda yiyordum, bebekken pasta yemiyordum. Yani bir tek
Peki neden ekşi yüz, başka sakızlar da var? Neden ekşi yüz?
ben eşi çok seviyorum.
Yoksa en ucuzu o diye mi aldınız?
Hayır. O da zaten hepsi ucuz.
Niye kameraya bakmıyorsun?
O da zaten ucuz.
Se- sevgili seyirciler belki seni görmek istiyor. O yüzden kameraya bak.
Şey, ismi neydi?
Neyse sen kaç yaşındaydın onu söyle.
Ate.
Tamam. Adını da söyle.
İsmim de Nisa. Nisa kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Ama bunu daha erken söyle. Söyle bakalım Nisa. Senin nasıl bir hayallerin var?
yüz bin abone olmak.
Şu an kaç abonen var?
Bilmem.
sekiz yüz seksen dört abone.
Hayır, baş, başka hayallerin yok mu?
Yok.
Hani vardı ya.
Ne?
Nerede çalışacaktın?
Ay, babamın işi ne işi? Senin işi neydi ya?
Sen babanın işini mi unuttun?
Ha, doğru ya.
Sağlıkçı.
Sağlıkçı mıydı, ambulansçı mıydı?
Peki başka bir şeyin daha, başka bir hayalin daha vardı.
Hangi?
Babana ne alacaktın?
Abi diye.
<laughs> Audi. He, tamam kızım.
Mal var ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Dükkanları.